Gelsin amblemi tarafına da çek.
Yolu açsanız bayanlar yanaşamıyor bak.
Ha, beğendiniz mi Yasinleri? Benim Yasin işi. Bayramınız mübarek olsun. Ahlen ve sahlen. Tfaddalu Yasin-i Şerif. Ahlen ve sahlen. Haydi mübarek. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız mübarek olsun. Ahlen ve sahlen. Ahlen ve sahlen. Buyurun abla. Aleyküm selam. Ahlen ve sahlen. Hoş geldiniz. Bayramınız mübarek olsun. Ateş İbni Yasin Şerif isteyeyim. Dua edin bize. Allah razı olsun. Hacı anneye selam söyle. Hacı anne. Allah rahmet etsin.
تقبل منا يا زكريا، يا رب بشرنا برسومك الجنة وبشر أمة نبينا محمد.
Yarın bayram. Bugünden tüm hemşerilerimimin bayramını kutluyorum. Ceylanpınar Belediyesi olarak hemşerilerimize hizmet sunmaktan şeref ve memnuniyet duyuyoruz. Biz Ceylanpınar Belediyesi olarak mezarlığı epey bir güzelleştirdik. Kuzey tarafından epey yoğunluk oluyordu. Orada da büyük bir kapı açtık. Yani tek kapıydı. Şimdi iki kapıya yönlendirmiş olduk girişleri.
Büyükşehir Belediyesi ile de beraber mezarlarımızın arasında su şebekeleri çekmiş olduk. Su sorunu vardı eskiden. O giderilmiş oldu. Su şebekesi sorunu vardı. Onlar da giderilmiş oldu. Ara yollar, sokakları da bazalt malzeme döktük Ceylanpınar Belediyesi olarak. İnşallah ileride Büyükşehir'le temaslarımız var. Buranın kilitli parke taşı olması açısından, bir de daha projeli bir mezarlığın olabilmesi açısından, yani daha projeli, daha planlı mezarlığımızı o şekilde kullanmış olursak tasarruf etmiş oluruz. Bir de artı her mezarlık, her bayramda Ceylanpınar Belediyesi olarak kural haline getirdik. Her bayramda kural haline getirdik. Biz ne yapıyoruz? Yasin-i Şerif bastırıyoruz. Ceylanpınar Belediyesi'nin hediyesidir diye. Tüm Ceylanpınarlı hemşerilerimize hediye ediyoruz. Bir de karanfil veriyoruz. Mezarlarını çoğu biliyorsunuz, mezarlık dönemi dışarıdan geliyorlar. Mezarlarını, en önemli varlıklarını ziyaret ediyorlar. O esnada ellerinde Yasin-i Şerif yoktur. Biz bu hizmeti de sunmuş oluyoruz. Ve hemşerilerimizi bu konudan çok memnun. Biz de onlara hizmet konusunda elimizden gelen kadarıyla hizmetleri devam ettirmeye çalışacağız. Tekrar tüm hemşerilerimin bayramını kutluyorum. Nice bayramlar diliyorum. Allahu Teala gelecek senenin bayramına huzur, mutluluk içinde kazasız belasız terörden arındırılmış bir Türkiye olarak gelecek senenin Kurban Bayramı'na ulaşmayı Allah hepimize nasip etsin diyorum. Bu arada bu vatan için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi rahmetle diliyorum. Onların aziz hatıraları, ailelerine de saygıyla hürmetlerimi, selamlarımı iletiyorum. Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsunlar. Ha. Sürpriz yap. Okumasını biliyorsun. Aferin. Aferin. Vallahi aferin. Selamun aleyküm. Nasılsın, iyisin? Efendim merhabalar. Bayramınız mübarek olsun. Nasılsın? İyisin? Var mı? Yasin Şerif dağıtıyoruz. Alın içeriden. Hadi. Bize de dua edin.